Selamlar, merhabalar değerli arkadaşlar. Her birinize ayrı ayrı bol kazançlar dileyerek yepyeni videoya başlıyorum. Bu videoda yapay zeka tarafından seçilen hisseler hangisiymiş ve yapay zeka bu hisseleri hangi gerekçelerle seçmiş buna değineceğiz. Investing.com ile Investing Pro üzerinden yapay zeka ile seçilmiş hisselere nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. Videonun sonuna kadar burada kalırsanız en azından Şubat ayı itibariyle yapay zeka tarafından seçilen hangi hisselerin neler olduğunu öğrenme şansınız olacak ve pek tabii ki bunların gerekçelerini göreceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Investing.com, Investing Pro ile BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin şeklinde iki ayrı yapay zeka seçimi hisse listesi yayınladı geçtiğimiz aylarda. Dolayısıyla ben de kanal itibariyle yine partnerlik anlaşmam bulunan Investing Pro'nun bu özelliğini şöyle kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Videonun sonuna kadar lütfen benimle kalın. Dediğim gibi en azından yani Investing.com'a üye olmasanız bile bu sistem nasıl işliyor ve bu sistem tarafından elde edilen hisseler nasıl belirleniyor bunu görme şansınız olacak. Şimdi BIST 100'ü geride bırakın. Öncelikli olarak Investing.com Pro üyesi olmanız gerekiyor bu hisselere ulaşmanız için. Bizim kanalımızın da partnerlik anlaşması şu an devam ettiği için FiboBull Pro indirim koduyla üye olursanız ek indirimler alabileceksiniz. Yine bu videonun açıklama kısmını tıklayarak açıklama kısmındaki link üzerinden de indirimli olarak üye olma şansınız olacak değerli arkadaşlar. Peki gelin bakın şimdi bu yapay zeka sistemi hangi hisseleri seçmiş ve bu hisseleri seçme gerekçesi ne? Buna bakalım. Gerekçe her zaman önemli diyoruz değil mi? Şimdi şöyle bir aşağı doğru inelim. Bakın burada BIST 100'ü geride bırakın diyor ve 20 adet hisse seçiyor yapay zeka bana. Bakın mesela Oyak Yatırımı seçmiş. Oyak Yatırımı seçmiş ve burada hoşuma giden şey gerekçe kısmının bulunması. Yani tek tek maddeler halinde ben neden bu hisseyi seçtim diye yapay zeka size aslında bir açıklama yapıyor. Mesela demiş ki Oyak Yatırım Menkul Değerler AŞ son bir yılda %41 ve son 6 ayda %25 getiri sağlayarak birçok rakibinden önemli ölçüde daha iyi bir piyasa performansı sergilemektedir. Şirketin 17.2 FK oranı ve 1.5 fiyat defter değeri ile değerlenmesi son dönemdeki fiyat artışına rağmen cazip halde kalmasına devam etmektedir diyor örneğin Oyak Yatırım için. Şimdi eklenme gerekçesi bu. İşlem eklendi diyor ve eklendiği tarih de var ve eklendiği fiyat da var. Bu da en önemli şey gerekçe. Şimdi çıkardığı hisselerin gerekçesi neymiş bakalım. Mesela Vakıfbank'ı çıkarmış, diyor ki model daha olumlu risk getiri profillerine sahip bankacılık alternatiflerini belirlediği için rotasyona tabi tutuldu diyor. Son fiyat artışı 3 ayda %49 hisseleri 52 haftalık yüksek seviyenin %98'ine taşıdı ve analistlerin yaklaşık 39 TL'ye olan hedef değerine yaklaştı diyor. Bu nedenle ben de bu hisseyi buradan çıkardım diyor.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi yapay zeka sistemleri modeller üzerine kurulu. Yani yapay zekaya bir sistem, bir model veriyorsunuz. O modeli kullanarak size kendi tespitlerini yapıyor. Dolayısıyla Investing Pro üzerinde yer alan BIST 100'ü geride bırakın modelinde ise bakın test başlangıç tarihi 1 Ocak 2019 olarak belirlenmiş. Yeniden dengeleme frekansı aylık olarak belirlenmiş ve boyut odağı büyük sermayeli şirketler. Yani bu model büyük sermayeli şirketleri baz alıyor ve risk oranı düşük olarak bizlere sunmuş. Bakın burada yıllıklandırılmış getiri, yani bu modeli baz alarak 2019 yılından beri yatırım yapıyor olsaydınız yıllık olarak %87, tabii yaklaşık olarak %87 getiri elde etmiş olurdunuz gibi bir anlam çıkartabiliriz buradan değerli arkadaşlar. Bakın şimdi burada 20 adet hisse seçiyor ama bu 20 adet hissenin her biri mükemmel hisseler şeklinde bir anlam tabii ki taşımayacaktır. Her biri size kesinlikle yıllık olarak %87 kazandıracak şeklinde bir anlam taşımayacaktır. Bunu baştan söyleyelim. Ama burada seçim geçmişi olayında tek tek az önce size bahsettiğim gibi gerekçelerini bizlerle paylaşması gerçekten muazzam ve geçmiş performansını burada bizlerle paylaşması. Mesela BIST 20 öne çıkanlarda Albaraka %184, Anadolu Hayat %36, Aydem %36 gibi burada işte yeni eklenenleri de tabii görme şansınız olacak. Oyak Yatırım, AKGRT, ATATP ve ZRGO da yeni eklenenler arasındaymış. Çıkarılanlardan da tabii ki bakın burada çıkarılanlar var. Çıkarılan negatif olanlar mutlaka olacaktır. Şimdi burada şuradan devam edelim. Bakın burada BIST 20 portföyünü görüntüle diyor. Açıklama kısmında BIST 20 portföyünü görüntüle. Yani Investing Pro'nun bu yapay zeka modeliyle elde ettiğiniz hisselerin her birini direkt olarak almak yerine sizler de üzerine kendi analizinizi mutlaka yapmanız gerekiyor. BIST 20 portföyünü görüntüle diyelim. Bakın evet. Şimdi Investing'in gerçekten adil değer yöntemi benim eskiden beri, yani partnerlik anlaşmasından çok daha önce kullandığım yöntemlerden biriydi. Yani hisse değerleme yöntemi var ya. Hisse değerleme yöntemi kullanarak hissenin fiyatının temel metriklerine göre ucuz mu pahalı mı olduğunu bizlerle paylaşıyor. Bakın burada yapay zekanın seçtiği hisselerden hangisi ucuz kalmış değerleme yöntemine göre. Bir bunu görmeye çalışalım. Özellikle şu adil değer etiketinden bakın az değerli ucuz olanlara bakalım. Mesela Aydem hem yapay zekanın seçtiği bir hisse hem de değer etiketine göre ucuz kalmış bir şirket. Yine Anadolu Hayat, Anadolu Anonim Türk Sigorta, TSKB, Aksigorta, Türkiye Sigorta, Şok Marketler hem yapay zekanın seçtiği hisseler, şirketler aynı zamanda da ucuz kalmış şirketler. Mesela burada yapay zeka seçmiş olsa dahi Aşırı değerli hale gelmiş Ahkas veya ZRGO gibi şirketlere ne yapabilirsiniz? Eleyebilirsiniz. Yani üzerine kendi analizinizle yapma şansınız olacaktır. Yapay zeka tarafından hisseler seçildi. Elimde bir liste var ve üzerine ben analiz yapmaya devam ediyorum. Bakın böyle düşünelim şimdi konuyu. Şimdi hisse değerleme yöntemine göre az önce bir analiz gösterdim size ve yine temel metrikler, işte son bilançolar, karlar, borçlar, büyüme oranları, yatırım oranları vesaire gibi temel metriklere göre de bir tabii ki analiz yapmak gerekiyor. Özellikle orta uzun vade bir yatırımcı olacaksak. Bakın burada bir de genel yorum diye bir alan var. Genel yorum. Şimdi bir de buna tıklayalım. Bakın mükemmel şeklinde işaretlenen bazı şirketler var. Mesela ATATP bunlardan biri. TURSG, AKGRT, Anadolu Hayat bunlardan 3'ü 4'ü. Dolayısıyla burada hem az değerli olması hem temel yapısının mükemmel olması bir tercih sebebi olabilir. Öyle değil mi? Bakın burada piyasa görünümünü, yani yapay zekanın seçtiği şirketlerin genel piyasa görünümünü böyle ekranda saniyeler içerisinde görebiliyoruz. Aynı zamanda bakın burada sağlık diye bir konu var. Pek tabii ki bu şirketlerin finansal sağlığına işaret ediyor. Şimdi sağlık bölümüne tıkladığımda da daha detaylı temel analiz metriklerini görme imkanı veriyor bana bu sistem. Genel yorum zaten oradan geliyor. Nakit akışı etiketi, büyüme etiketi, kar etiketi. Bakın bunlarda mesela ZRGO şu anda göreceli değer etiketinde zayıf kalmış ama fiyat momentumunda iyi kalmış. Aydem büyümede zayıf kalmış, karda zayıf kalmış. Yani aslında yapay zekanın seçtiği hisseleri bir de yine Investing Pro'nun sizlere sunduğu ek özelliklerle daha derinlemesine, daha detaylı bir şekilde analiz yapma şansınız olacaktır. Ben burada şöyle bir kabaca baktığımda içerisinde hiçbir zayıflık olmasını istemiyorum. Metriklerin birçoğunun iyi düzeyde, güzel düzeyde olmasını istiyorum derseniz böyle sağlık alanından yapay zekanın seçtiği hisseleri tek tek inceleme şansınız olacaktır. Gerçekten güzel bir özellik. Yani bu her ay güncelleniyor değerli arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani bu listeden her ay eklenenler, çıkarılanlar oluyor. Siz de aktif olarak portföyünüzü buna göre şekillendirebilirsiniz. Ama bir kez daha altını çizeyim. Bu yapay zeka bana al dedi, ben bu hisseyi aldım. Bu yapay zeka sat dedi, sattım şeklinde değil de yapay zekanın kendi modeline göre belirlediği şirketleri bir de üzerine girerek ve hatta bir de teknik analizini yaparak bunu kullanırsanız bence bu anlamda daha başarılı olacaksınız. Şimdi iki adet mottosu var dedik Pro hisse seçimlerinde Investing Pro'nun. Bir tanesi BIST 100'ü geride bırakın sloganıyla oluşturduğu. Bir diğeri de bakın enflasyonu yenin diyor.
Enflasyonu yenin diye bir ayrı yine ayrı bir model üzerinden kurguladığı, yine risk oranının düşük olduğu ayrı bir yapay zeka modeli var. Bakın burada da yine OYAT buraya da girmiş, AKGRT buraya da girmiş ama Hitit Bilgisayar diğerinde yoktu. BIST 100'ü yeninde yoktu ama buraya eklenmiş. Bakın burada neden eklendiğini ve neden çıkarıldığını görüyorsunuz. Mesela Hitit Bilgisayar'ın eklenme gerekçesi neymiş? Yapay zeka motorumuz, olağanüstü finansal performans, cazip değerleme ve olumlu pazar konumlandırması temelinde Hitit Bilgisayar AŞ'yi çekici bir yatırım fırsatı olarak belirledi. Şirket %51 brüt kar marjı ve %24 faaliyet geliri marjı dahil etkileyici karlılık metrikleriyle birlikte dikkat çekici gelir büyümesi gösteriyor demiş. Yaklaşık %60. Yani bu gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Yani böyle Twitter'da orada burada hangi insanlar hangi hisseyi anlatacak diye böyle boşa vakit kaybındansa en azından bilgisayar başına geçip veya mobilden de kullanabiliyorsunuz. Kendi analizinizi, kendi araştırmanızı yaparsanız ve tercihlerinizi buna göre belirlerseniz çok daha iyi olacaktır. Şöyle bakalım. Katılım evim var. Anadolu Hayat bakın burada da var. Ülker çıkarılmış daha önce. Bakın Ülker çıkarılmış ve neden çıkarıldığını da söylüyor. Mesela diyor ki 8.1 çekici FK oranına rağmen şirket son bir yılda gelirde yaklaşık %14 ve FAVÖK'te yaklaşık %12 düşüş dahil olmak üzere yıllık performansında düşüşle karşı karşıya demiş. Ben de bu yüzden Ülker'i listeden çıkardım demiş. Yani gerçekten eklenen hisselerin gerekçesi, çıkarılan hisselerin gerekçesi de bir hayli mantıklı değerli arkadaşlar. Portföyü yine enflasyonu yenin portföyünü yine aynı şekilde adil değer etiketine göre az değerliden çok değerliye doğru sıralayabilirsiniz. Ve burada hem az değerli olması hem genel yorum diye adlandırılan temel analiz metriklerinin birçoğun ile oluşturulan karneden iyi puan almış olması. Mesela Ares'e çıktı burada da. Diğerinde hangisi çıkmıştı? ATTP çıkmıştı. Burada da Ares'e çıktı. Yani en azından seçilen hisse senetlerinin arkasında bir hikaye var, bir mantık var, bir fikir var, bir analiz var. Bunu anlayabiliriz. Mesela burada özellikle genel yorumu iyi olanlara bakalım. Mükemmel olan ATTP burada yine aynı şekilde var. Mesela Hitit'te ne varmış? Evet, Hitit'te de mesela hiçbir negatiflik yok şu anda. MIA'da fiyat anlamında, büyüme etiketi anlamında bir sıkıntı var. Şok marketlerde karlılık anlamında bir sıkıntı var. Yani tek tıklamayla burada bu hisselerin genel yapılarını görme şansınız olacaktır değerli arkadaşlar. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Investing Pro ile ilgili kanalımda apayrı bir oynatma listesi var. O oynatma listesine girerek Investing Pro nasıl kullanılır, mobilde nasıl kullanılır, avantajları nelerdir bunu görebilirsiniz. YouTube'dan bazen yorumlar alıyorum. Sence Investing Pro mu iyi yoksa işte Findata mı iyi, FinTables mı iyi? Böyle bazı yorumlar geliyor. Şimdi ben tarafsız olarak bunlara gereken cevapları veriyorum. Sadece kanalımızın sponsorluk anlaşması var Investing Pro ile.
Ben partnerlik yapmadan önce de Investing kullanıyordum bu arada ve gerçekten özellikle temel analiz anlamında gayet verimli ve güzel şeyler var. Mesela burada hisse görüntüleyicisi var. Hisse görüntüleyicisinde istediğiniz temel analiz metriklerini seçerek belli bir tarama yöntemi oluşturabiliyorsunuz. Mesela benim burada kendi taramalarım var. Borcu az büyüyenler. Bak tek tıkla güncel olarak borcu az olan ama büyüyen şirketleri görebiliyorsunuz. Mesela burada ne diyelim? FiboBuLL potansiyel demişiz mesela. Burada yine farklı şirketler var. Ucuz kalmış karlı şirketler var. Mesela bu yine bana ait bir tarama yöntemi. Dolayısıyla burada da yine bazı ne diyelim taramalar oluşturabiliyorsunuz kendinize. Gerçekten bu anlamda kullanışlı olduğunu söyleyeyim ve tavsiye ediyorum. Peki ben buna sahip olmak istiyorum Investing Pro'ya. Nasıl sahip olacağım? Evet, bu videonun açıklama kısmında da yer alacak. Bakın açıklama kısmında evet burada Investing.com'da Pro üyelik için ilgili linkten tıklayarak üye olabilirsiniz. Veya da FiboBuLL Pro koduyla ek indirimlerden faydalanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yapay zekanın seçtiği hisselerin neden o hisseleri seçtiğinin arkasındaki hikayeyi de okuyarak bir fikir edinme şansınız olacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.